Merhaba arkadaşlar, Turkish Oya Class YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda oldukça zarif, güzel bir sıralı oya örneğimizin yapımını anlatmaya çalışacağız. Dolgu motifimizi kullanarak yaptığımız bir örnek. Evet, örneğimiz şöyle, aralarda boncuklarımızı kullandık. Örneğimizin yapımına geçmeden önce şemamıza ve açıklamalarımıza bir göz atalım. Evet, örneğimizin şeması şöyle. E, harflerimiz yapılış sıramızı göstermekte. Rakamlarımız da ilmek sayılarımızı belirtmektedir. Bu aradaki yuvarlak şekillerimiz de buradaki örneğimizdeki boncuklarımızı belirtmektedir. Bu noktadan yapmaya başlıyoruz örneğimizi. Burada başlarken üç tane ipimizi, bir tane alt ipimiz ve iki tane de mekiğimizdeki ipimizi birbirine bağlayarak uçlarını yakıyoruz. Daha sonra yedi ilmek yaparak bir pimpirik yapıyoruz ve tekrar yedi ilmek yaparak birinci bölümümüzü tamamlıyoruz. Burada tekrar örneğimizi çevirerek yedi ilmek, bir pimpirik, yedi ilmek şeklinde yapıyoruz. Tekrar burada örneğimizi çeviriyoruz. yedi ilmek yaparak bir tane halka oluşturacağız. Daha sonra dolgu bölümümüzü yapıyoruz. on sekiz ilmekten oluşan dolgumuzu tamamladıktan sonra üstteki pimpiriklerimizi yapıyoruz. Toplamda on tane pimpirik yapacağız. Pimpiriğimizi tamamladıktan sonra halkamızı kapatıyoruz ve tekrar yedi ilmek yaparak örneğimizi çevireceğiz ve yedi ilmek, bir pimpirik, yedi ilmek şeklinde bu aradaki bölüme devam ediyoruz. Ve tekrar burada yine aynı şekilde motifimizi oluşturacağız. Örneğimizin yapılış sırası bu şekilde devam etmektedir. Evet, burada açıklama bölümümüz yer almakta. Yapılış sırası ve ilmek sayıları belirtilmektedir. Kendi hazırlamış olduğum örneğimizin şemasına videomuzun alt bölümünde yer alan yazılı açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi örneğimize başlayalım. İki tane mekiğimizi kullanacağız. Bir tane ipimizi de alt ip olarak kullanacağız. üç ipin uçlarını birbiriyle bağlayıp yakalım. Evet, iplerimizi bağladık. Hemen ilmeklerimizi yapmaya başlayalım. Bir tane mekiğimizi alarak başlıyoruz örneğimizi yapmaya. yedi tane ilmek yapalım.
Bu şekilde ilmeklerimizi yaptık. Bir tane pimpirik yapalım. Tekrar ilmeklerimizi yediye tamamlayalım. Örneğimizi çeviriyoruz. Bu mekiğimizi bırakarak diğer mekiğimizle devam edelim. Burada ilmeğimizi yapmadan önce araya iki tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu alarak ilmeğimizi yapalım. Bu aradaki mesafeyi ayarlıyoruz. Ve diğer zincirimizi yaparak ilmeğimizi kapatmış olduk. Bir tane ilmek yaptık. Tekrar yedi tane ilmek yapalım. yedi tane ilmeğimizi yaptık. Bir tane pimpirik yapıyoruz. Ve tekrar ilmeklerimizi tamamlayalım. yedi tane olacak ilmeklerimiz. Burada örneğimizi tekrar çeviriyoruz ve mekiklerimizi de değiştirelim.
Diğer mekiğimizdeki ipimizle devam edeceğiz. Tekrar burada iki tane boncuk alalım. İki tane boncuğumuzu alıyoruz ve ilmeğimizi yaparak aradaki mesafeyi ayarlıyoruz. Tekrar yedi tane ilmek yapıyoruz. Burada bir tane halka oluşturuyoruz ve halkamızı açarak parmağımızı yerleştirelim. Burada dolgu bölümümüzü, dolgu ilmeklerimizi yapacağız. İpimizi bağlayalım önce. Üstteki ipimize bir tane düğüm atarak ipimizi sabitliyoruz. Ve ilmeklerimizi yapmaya başlayabiliriz. Bir ilmek buraya, bir ilmek de diğer ipimizin üzerine yapacağız. Evet, toplamda on sekiz tane dolgu yapıyoruz.
Evet, on sekizinci ilmeğimizi de yapalım. Bu şekilde tamamladık dolgumuzu. Örneğimizi çeviriyoruz ve ilmeklerimizi yapacağız. Burada kırmızı ipimizi de saklayarak keselim. Ve mekiğimizdeki diğer ipimizle devam ediyoruz ilmeklerimize. Hemen iki tane ilmek yapalım. Ve burada kırmızı ipimizi keselim. Ve pimpiriklerimizi yapmaya başlayalım. Bir pimpirik, bir ilmek şeklinde tamamlayalım bu bölümü. Bir ilmeğimizi yapalım. Bir tane pimpirik yapıyoruz. Tekrar bir ilmek yapalım. Pimpiriğimizi yapalım. Bir ilmek, evet, bir pimpirik şeklinde tamamlayalım bu bölümü. İlmeğimizi yapıyoruz ve bir tane pimpirik yapalım. Bir ilmek yapalım. Bir tane pimpirik yapıyoruz. Bir ilmek yapalım. Pimpiriğimizi yapalım. Bir ilmek yapıyoruz. Bir tane pimpirik yapalım.
Ve tekrar bir ilmek yaparak halkamızı kapatıyoruz. on tane pimpiriğimizi yaptık. Halkamızı kapatalım. Burada ilmeklerimize devam ediyoruz. yedi tane ilmeğimizi yapalım. Evet, bu şekilde ilmeklerimizi tamamladık. Burada örneğimizi tekrar çeviriyoruz ve diğer mekiğimizle devam edelim. Araya iki tane boncuk alalım. Boncuklarımızı araya alalım ve ilmeğimizi yaparak ilmeğimizi yaparak aradaki mesafeyi ayarlayalım. Evet, bu şekilde ilmeğimizi yaptık. Buraya yedi tane ilmek yapıyoruz. Evet, bu şekilde yedi tane ilmeğimizi yaptık. Bu başta yaptığımız işlemlerin aynısını yaparak devam edeceğiz. Motiflerimizin arasında bu bölümden yapıyoruz. Bir tane pimpirik oluşturalım. Evet, yedi tane ilmeğimizi yapalım.
Örneğimizi tekrar burada çeviriyoruz ve mekiğimizdeki ipimizi de değiştirerek iki boncuk alarak araya burada yaptığımız işlemin aynısını yapacağız. Tekrar iki boncuk alarak yedi ilmek yapacağız ve bir tane pimpirik yaparak tekrar yedi tane ilmek yapacağız. Evet, örneğimizin bu bölümü bu şekilde devam edecek. İlmeğimizi yaparak aradaki mesafeyi ayarlıyoruz. Ve tekrar yedi ilmek, bir pimpirik, yedi ilmek şeklinde tamamlayalım. Evet, örneğimizi bu şekilde devam ettik. Dolgulu bölümden dolgulu motifimizi yapacağız. Evet, bu şekilde ilmeklerimizi yaptık. Örneğimizi çeviriyoruz. Diğer mekiğimizdeki ipimizle devam edeceğiz. İki tane boncuk alalım. İlmeklerimizi yapıyoruz. Aradaki mesafeyi ayarlayalım. Ve yedi tane ilmek yapalım. Ve burada tekrar bir halka oluşturuyoruz. Bir tane halka oluşturalım. Halkamızı açarak dolgumuzu yapacağız. Parmağımıza yerleştirelim ipimizi ve diğer rengimizi bağlıyoruz. Üstteki ipimize bir düğüm atarak sabitliyoruz ipimizi.
Ve dolgu ilmeklerimizi yapalım. on sekiz tane dolgu yapacağız. Evet, bir önceki yaprağımızda yaptığımız gibi dolgumuzu on sekiz ilmeğe tamamlayalım. Örneğimizi çevirdik. Dolgu bölümümüzü tamamladıktan sonra buradaki ipimizi de saklayıp keselim. Siyah ipimizle devam ediyoruz. İki tane ilmek yapalım. Bu ipimizi keselim. Burada iki ilmeğimizi yaptıktan sonra pimpiriklerimizi yapıyoruz. Toplamda on tane pimpirik yapmıştık. Bir ilmek, bir tane pimpirik yapıyoruz. Bir tane ilmek yapıyoruz. Bir tane pimpirik yapalım. Tekrar bir ilmek, bir pimpirik, bir ilmek, bir tane pimpirik şeklinde bölümü de tamamlayalım. Evet, pimpiriklerimizi tamamladık ve bu halkamızı da kapatabiliriz.
Halkamızı kapattık. Burada ilmeklerimize devam ediyoruz. Tekrar yedi tane ilmeğimizi yapalım. yedi ilmeğimizi yaptık. Örneğimizi tekrar çeviriyoruz ve diğer mekiğimizdeki ipimizle devam ediyoruz. Hemen araya iki tane boncuk alalım ve bir tane ilmeğimizi yaparak ayarlayalım. Ve buraya yine işlemlerimiz aynı şekilde devam edecek. yedi tane ilmek yaptık. Tekrar bir pimpirik yedi ilmek şeklinde arada yaptığımız işlemlere devam ediyoruz. Evet, örneğimiz bu şekilde devam edecek. Evet, örneğimizin sonunda tekrar örneğimizi çevirdik ve diğer mekiğimizle devam ediyoruz. Araya iki tane boncuk aldık. Burada diğer mekiğimizdeki ipimizi de alt ipimizle beraber üzerine ilmeğimizi yaparak keseceğiz. Bir tane ilmek yapalım. Arayı ayarladıktan sonra diğer zincirimizi de yapalım. Bir ilmek daha yapıyoruz.
Ve burada iplerimizi keserek yakabiliriz. Evet, iplerimizi keserek yaktık ucunu ve örneğimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Örneğimizin yapılışını anlatmaya çalıştık. Örneğimizin şemasına ve açıklamalarına Facebook ve Instagram hesaplarımıza videomuzun alt bölümünde yer alan yazılı açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.